İnsan zihninin yapay zekaya yüklenmesi ve ölümden sonra sanal olarak yaşama fikri bilim kurgu filmlerinden çıkıp gerçekliğe yaklaşan bir konu haline geldi. Bu alandaki teknolojik gelişmeler zihin yükleme ve dijital ölümsüzlük gibi kavramları gündeme taşıyor. Zihin yükleme, insan bilinci sonsuza dek yaşayabilir mi? Ölüm bir son mu yoksa yeni bir başlangıç mı? Bilim insanları, insan zihnini dijital ortama aktararak sonsuz bir yaşamın kapılarını aralıyor. Zihin yükleme nedir? Zihin yükleme, bir bireyin tüm zihinsel durumunun dijital bir ortama aktarılması sürecidir. Bu, beynin detaylı bir şekilde taranarak bilgi işleme süreçlerinin bir bilgisayar ortamında simüle edilmesini içerir. Amaç, bireyin bilinçli bir şekilde dijital ortamda varlığını sürdürebilmesidir. Bu hedefe ulaşmak için çeşitli teknolojiler geliştirilmektedir. Beyin bilgisayar arayüzleri, B C I, beyin sinyallerini dijital verilere dönüştürerek zihin aktivitelerinin kaydedilmesini sağlar. Yüksek çözünürlüklü beyin tarama, beynin detaylı yapısının haritalanması için gelişmiş görüntüleme teknikleri kullanılır. Yapay zeka ve süper bilgisayarlar, beynin karmaşık işleyişini simüle edebilecek kapasitede sistemler geliştirilmektedir. Zihin yükleme, dijital ölümsüzlük fikrini gündeme getiriyor. Ancak bu çeşitli etik ve felsefi soruları da beraberinde getiriyor. Kimlik ve bilinç, dijital ortama aktarılan zihin, orijinal bireyin devamı mı yoksa sadece bir kopya mı? Zihin yükleme ve dijital ölümsüzlük, insanlığın ölüm algısını kökten değiştirebilir. Ancak bu yolculuk sadece teknolojik değil, aynı zamanda etik ve felsefi bir keşif gerektiriyor.